Selamlar herkese. AaKreon'la e-spor gündeminin diğer bir bölümüne hoş geldiniz. B B L'le Vitality maçını inceliyor olacağız. Hızlı bir şekilde yine ekranlar karşısına geçtim bu maçı yorumlamak için. Güzel bir seri oldu bu arada baştan sona. Derke'nin, Less'in uzun süre sonra bu arada performanslarını arttırdığını ve Türk takımlarını her zaman olduğu gibi B B L'e kaldırdığını gördük ama tabii ki de burada da güzel performanslar var bizim takımımızdan. Lev'den özellikle bayağı Bind'da güzel bir performans var. Magnum ilk iki haritanın başında bayağı güzel girdi oyuna. Sociable her zaman olduğu gibi bu arada ve Profe'nin de aim katkısı yadsınamaz bu maç içerisinde. üç maçlık seri sonucunda güzel bir win ile birlikte iki bir kazandık. Şimdi benim gözüme çarpan detaylar şu yöndeydi aslında. Şimdi haritalara baktığımız zaman bunları rahat bir şekilde görebiliyoruz. Vitality'ye laf etmiyorum burada bu arada ama şunu söylemek istiyorum. Vitality takım olarak tam olmamış bir takım ve şu an karşınıza gelen takım pek güçlü bir takım değil. Buna rağmen B B L zorlandı. Hani orada da ne etkisi var biliyor musunuz? Less ve Derke'nin aslında sebebi. Çünkü ikisi de bu oyunun gördüğü en iyi oyunculardan bazıları. Yani top yirmiye falan girerler bu noktada. Ama şunu söylemek gerekiyor. Neden Türk takımlarına karşı bu adamlar kaldırıyor ya? Lotus'u açın izleyin. Güzel başlıyoruz bu arada. altı altı bitiyor ondan sonra ilk yarı. İkinci yarıya geliyoruz böyle. Pistol kaybediliyor. Üstüne silahlı round da kaybediliyor ama nasıl kaybediliyor? iki vs birler, üç vs birler, smoke'tan vurmalar, duvardan vurmalar. Yani kaç tane round hem süreye gitti hem de Vitality oyuncuları Unfake mesela, Kicks mesela olmaması gereken yerlerde T P falan attılar ya. Şunu çok net hatırlıyorum. Son roundlardan bir tanesiydi. Kicks Omen'la rushlamış A'dan Hobbit kısmına gelmiş. Birini vuruyor. Ultisiyle geriye kaçmıyor. Ultisiyle en kötü pozisyona geçiyor. Profek de bunu düşünemiyor. Çünkü nasıl düşünsün adamcağız? Orada birisinin olabileceğini düşünemezsin. Sen değil kimse düşünemez orada. Ama Kicks öyle bir saçma hamleyle Profe'yi öldürüyor. Adam üstünü yeniden alıyor ve round'u kazanıyor. Takım da kazanıyor maçı. Lotus Vitality açısından böyle geçti. Derke biraz kaldırdı böyle bizlere. Her zaman Türk takımlarına yaptığı gibi. Çünkü Derke'nin karnesi son zamanlarda bayağı düşük bu arada başka takımlara karşı. Ayakta kalamıyor çünkü. Kovak böyle Lotus'ta iyi oynuyor zaten. Ona bir şey demeyeceğim. E, günün sonunda tabii ki de şans da senin yanından olmadığı zaman Lotus'ta kaybedersin ama şunu gördük. Güzel bir oyun vardı. Genelinde yani takımımız birbiriyle oynamaya çalıştı ki kaldı ki yani aim'e çıktığımız zaman çok rahat bir şekilde yenebileceğimiz belliydi. Barizdi bu arada. Aim'imize çıkamıyorlardı burada. Ama taktik kısmına geldiğimiz zaman biraz böyle Mark New'den kalan bazı şeyler var burada. Mark New'nin devam ettirmesi gereken ama şu anki koç ekibinin pek yapamadığı bazı şeyler var. Koçlara kötü demiyorum bu arada ama bu performans sayesinde Vitality'yi yeniyorsak bir sonraki hani oldu ki playoff'lara çıktık. Karşımıza gelecek takımlar Giant X, işte Team Liquid, Fnatic, Heretics gibi takımlar, yani bunları yenemeyiz. Bu oyunu yenemeyiz. Yakınız yani böyle. Vitality'ye yakınız. Vitality de iyi bir takım değil şu anlık. Ama birinci haritayı boş verelim. İkinci haritaya geçelim. İkinci haritanın hikayesi çok farklı bu arada. İkinci haritanın Başında altı sıfır geriye düşüyoruz ama her roundda şöyle bir şey var. Pistolü yine kaybettik bu arada. Pozisyon farkından falan filan. İkinci round bonus round onlar için neredeyse. Biz adamları vuruyoruz. üç versus ikiye geliyor neredeyse round. Ama ondan sonra Less çıkıyor. Pistolle vuruyor bizleri. Oradan iki versus bire geliyor. Silah avantajımız var. Her şey için avantajımız var ama gidiyoruz. En kötü tercihleri yapıyoruz. Atlıyoruz ve ölüyoruz. Üçüncü round da aynı şey. Yine pistoller kaybediyoruz. Silahlı roundda yine aynı şey. Pozisyon farkından, işte burada olmaması gereken adamların olması farkından, e, Levin performansından, Magnum performansından kaybediyoruz. Sonrasında bir eko çalıyoruz bu arada. Çok iyi bir eko çalma. Bunu bayağı beğendim. Lotus'a da bunu yaptık. Bizi biraz daha böyle geri döndüren şeylerden bir tanesi buydu. Bunu çaldıktan sonra tamam, ivme bize dönür diyebiliriz burada. Benim aklıma altı sıfırdan sonra direkt şu geldi. Acaba on üç sıfır olur da biz Icebox'ta kaybeder miyiz diye. Çünkü yine kopuk oyunlar, şanssızlık, işte gidiyoruz vurmaya çalışıyoruz, vuramıyoruz. Less çıkıyor, beş kişiyi öldürüyor, ulti içerisinde olmuyor. Ama şöyle bir şey var bu arada. Vitality'ye kaybettiren şey Harbor pick'iydi. Harbor kötü olduğu için değil bu arada, yanlış oynadıkları için. Yani genellikle Amerika maçlarını izlediğim için şunu biliyorum. Harbor ve Viper kesinlikle Icebox'a seçiliyor. Hatta M I B R sürekli alıyor ama Harbor'u ilk önce göndereceksin. Viper'dan önce duvarlarını atacak ve agresif oynayacak sürekli. Kicks bunu yapamadı işte. Kovac çok etkisiz kaldı. Unfake bayağı kötü oynadı bu arada. Özellikle Unfake ile Kicks ikilisi hiçbir şekilde oyuna giremiyorlar ve korkarak oynuyorlar biraz daha. Unfake geçen haftalarda FUT'a karşı iyiydi ama şu an hiç iyi değil. Biraz fazlalık gibi duruyor kendisi. Derke performansını bayağı altında kaldı bu arada. Güzel de başlamıştı oysa ki ama Less'e yazılabilir her şey. Takımımız iyi bir dönüş yaptı burada bu arada. Magnum bayağı güzel vurdu. Jamppi bayağı güzel vurdu. Lem çıktı vurdu, pushladı vurdu. Bayağı güzel oyunları okudu. Icebox'ı kazandık ama birlik bir takım var. Bunu görüyoruz. Mesela karşı takım A'ya hücum yapacak değil mi? Bir kişiyi B'den yolluyorlar. iki üç defa öldükten sonra B B L bunu anladı. Bir kişiyi B'de bırakmaya devam ettiler burada. Genellikle Lev'di o da. Lev gitti. En kritik roundlardan bir tanesini bu şekilde Magnum'la aldı. Less B'ye lurk atmaya çalışıyordu döndürme amacıyla bu arada. Levn onu yakaladı, vurdu ve round bitti neredeyse orada. Ondan sonra momentum ele geçirdi. Bakın FUT'ta bunu göremiyorduk işte. B B L oyunu okuyabiliyor. B B L hatta çok iyi oyunu okuyor. Geri düşse bile fark etmiyor onlar için. beş kişi mi kaybetmiş, üç kişi mi kaybetmiş. Takım oturmuş yani. Güzel bir takım var. Magnum güzel oynuyor bayağı bir. Risk alıyor ve karşılığı alıyor. Levn çok iyi oynuyor bu arada. Şu anlık performansı en iyi duelist diyebilirim kendisi için. Profek çok iyi bir oyuncu. Bakın bal kaymak kendisi. Hem Smoker oynuyor, hem Omen, Viper, Brimstone her şeyi dolduruyor. Hem de çok iyi vuruyor. Aim'i çok keskin bu adamın. Sociable her şeyi oynar bu arada. Chamber oynar, Jett oynar, Phoenix oynar, Omen oynar, Viper oynar, Killjoy oynar. Onların hepsinde hep aynı kademede oynar. Hep stabil oynar, hep de iyi oynar. Jamppi, sana hiçbir lafım yok bu arada. Çok iyi oyuncusun sen. Yani bu takımda belki de en kilit oyunculardan bir tanesisin. L'nin performansını çok yükseltiyor kendisi. Mükemmel. Takım bayağı güzel olmuş bu arada. Tek sıkıntımız Lotus haritası. Vitality'ye Lotus bu şekilde kaybedilmez. Roundları almaya başladık ondan sonra ilk yarı yedi beş kaybettik. Baktık ki aslında vurabiliyoruz. Baktık ki alabiliyoruz. Çünkü biz daha iyi oynuyoruz. Ondan sonra Levin çıktı. Magnum çıktı. Pistol alındı. Onun sonra bonus round alındı. Profek midden lurk attı. E zaten ikisi de oyuna giremeyince bizim takım da bayağı iyi oynayarak round'u kazandırdı ve maçı kazandırdılar. Icebox'ı yedi on üç kazandık ve momentum tamamen arkamızdaydı. Bind'a geldiğimiz zaman da beş sıfır çok güzel bir seriyle başladık bu arada. Lev'nin muhteşem oyunu. Jamppi güzel oynadı bayağı bir bu arada. Magnum çok iyi başladı bu arada oyuna. sekiz sıfırla. Mükemmeldi. Çok beğendim kendisini. Ama yine vermememiz gereken bir round verdik. İlk yarıyı dokuz üç gibi, ona iki gibi kazanabilecekken bazı şeyler olmadı ve yedi beş bitti. Bu şekilde güçlü başladığınız zaman yedi beş iyi bir skor olmuyor ama pistolü almayı başardık. Saldırı kısmında Bind'da bayağı güzel oyunlarımızın olduğu gösterildi bu arada. Özellikle pistolden sonraki roundda Levin'in Marshal'ı bayağı güzel işledi ve ultisi açıldı. Ultisinin olduğu o bonus roundunda Bind'in A'sını çok iyi oynadık. Ama mikro hatalarımız vardı burada tabii ki de. Biraz böyle çok yaktık kafayı. Ama ona rağmen hatalarımızdan ders aldık, mola aldık ve üstüne üstün maçı da kazanmayı başardık. Vitality sonlara doğru bir comeback atmaya başladı gibi oldu ama Lane çıkıp vuruyordu. Jamppi çıkıp vuruyordu. İşte Magnum zaten eli ısınıktı. Herkes olması gerektiği gibi oynuyordu. Maçta on üç on kazanıldı. Şimdi açın bakın Bind kompunu. Biri K O oynuyor mu? Krax, sana söylüyorum bunu. Oyuncuların hiçbirisine kişisel olarak bir sıkıntım yok bu arada. Hepsini çok seviyorum. Daha iyi olmaları için çabalıyorum. O kadar tercih yapabileceğin şey var ki burada K O yerine. Gekko almış mesela Jamppi. Unfake de öyle. Sen de Gekko olabilirsin ama oynayamıyorsun büyük ihtimalle. Ya da K O kadar iyi oynayamadığını düşünüyorsun. Magnum saldırıda da defansta da mister Fallen onu nasıl oynadığını izlesin. Kurtları nasıl atıyor izlesin. Takımını iyi soktu bu arada site'lara. İyi de bir aim performansı. Adam her şeyi oynuyor. Bunlar böyle olursa zaten kazanırsın. Levne hiçbir lafım yok bu arada. Çok iyi oynadı. Takımı taşıdı aslında Bind'da. Yani Levne olmasaydı Bind kazanılamazdı. Çok ekstra yaptı ve kazanıldı. Şimdi B B L bu win'le birlikte iki iki oldu. Haftaya FUT ve B B L maçı var. FUT'un averajı biraz ekside sıkıntılı. B B L ile FUT arasındaki maç önemli. Ama şöyle bir şey var. Haftaya Gentlemates Vitality ile karşılaşacak ve eğer Gentlemates Vitality'yi yenerse iki takımımız da playoff'a gidebilecek şu anki haliyle. Ama olur da Vitality yenerse B B L'de FUT'un karşılaşmasını kazanan gidecek. Öyle bir durum var burada. Averajlara bakmak gerekiyor. FUT'un kesinlikle B B L karşısında kazanması gerekiyor. Bu oyunda kazanırlar mı? Çok zor. Gentlemates Vitality'yi kazanır mı bilemiyorum. Gentlemates zaten ligden düşmeye de garantiledi Apex'le birlikte. Kötü sonuçları var. Belki gitmeden önce bir hani son bir dans comeback verebilir takımı için. Türk takımları için belki. Bu şekilde ama takımlarımız kendi etrafında çok iyi oynuyorlar. Ama Heretics'i, Fnatic'i, Liquid'i yenecek kadar iyi oynamıyorlar. Champions gelir mi buradan? Çok zor görüyorum bu arada. K C güzel bir performans veriyor. Giant X sallanmazsa iyi durumda. Araya böyle B B L girebilir mi? Bugünkü performans bizlere girebileceğini gösterdi. Ama B B L'in de Mikro hatalar yaptığını görüyoruz burada. Onların önüne geçmeleri lazım. Geçemezlerse Giant X onları yendiği gibi bir kez daha yener. Zaten Heretics'i, Liquid'i, Fnatic'i yenmesini beklemiyorum. Ama Champions'e katılacak dördüncü takım çok önemli. İşte umarım o da bizden biri olur. Evet. Haftaya playoff'lar başlayacak bu arada, yani iki hafta sonra. Ondan sonra Champions'a kimin katıldığını göreceğiz. Evet. Bir bölümün daha sonuna geldik dostlar. Bu da videomuzun sonuydu. Kendinize iyi bakın. Genel bir E M E A işte tier listi tarzında bir video istiyorsanız da yorumlar kısmına yazın. Ben yaparım. Çünkü maçların hepsini izliyorum her bölgedeki. Ve en azından izlediğimde bir işe yaramış olur. Evet. Kendinize iyi bakın ve her zaman olduğu gibi sağlıcakla.